Size merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün yepyeni bir Free Fire dostla birlikteyiz. Arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim, bugün mükemmel ama mükemmel bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizin ismi ne peki? Hemen hemen gösteriyorum arkadaşlar. Siyah kazak geldi. Çok önceden de gelmişti ama bir türlü alamamıştım. Ve şimdi nasip olur mu? İnşallah nasip olur arkadaşlar. Şu bende var. Sadece siyah kazağı istiyorum şu anlık. Yani şunları, jetonları toplayıp şuradan takas edebilirsek daha güzel olur benim için. Çünkü büyük ihtimal çıkmaz oradan. Şöyle 19 jeton istiyor. Yani evet, daha fazla çıkartırsak şunları da alabilirim tabii ki canlar. Hemen isterseniz yavaştan çevirelim çünkü çok sabırsızlanıyorum. Acaba siyah kazak çıkacak mı yoksa çıkmayacak mı? Başka neler yapacağız? Merak ediyorum arkadaşlar. İsterseniz yavaştan çevirelim. İnşallah çıkar arkadaşlar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizlere çıktı mı ya çıkartmaya çalıştınız mı? Lütfen yorumlara yazın. Şimdi yavaştan 179 elmasla basıyoruz canlar. Hani jeton da çıksa gerçi benim için iyi. Çünkü jetonla büyük ihtimal çevireceğim. Hani normal oradan direkt çıkmaz diye düşünüyorum. Abi jeton çık bari. Evet, jeton çıktı sanırım. Kaç tane? Bir tane mi? Bir tane jeton çıktı arkadaşlar. 179 elmas tekrardan çevireceğiz arkadaşlar. Hadi bari şuradan 5 tane jeton çıktı. Hadi bir sevindir be Garena. Bir sevindir be Garena. Kaç tane çıktı? Bir tane mi? Abi bir tane vereme ya. Bir tane var mı? Bir tane de olmaz kardeş bak. Bir taneyle bir şey yapamayayım ben. Hadi be Garena. Bir beşli at be. Beşli at şuraya ya be Garena. Hadi be Garena. Beşli atacak. Beşli mi? Bir tane daha verdi. Oo. 2, 3, 4 tane verdi arkadaşlar. Bu iyi. 6 tane oldu şimdi. Yani iyi oldu da daha çok var ya. Şöyle bir 5'li ateşlese arkadaşlar biliyorsunuz yani çok çok güzel olur. Hadi be Garena, 5'li ateşle be kardeş. Kaç tane? Bir tane mi? Evet canlar, şöyle bir 19 elmasla basalım. Çıkacak mı? Aa, çıktı. 2 tane çıktı. Lan tekli çevirsek daha mı iyi lan? Allah Allah, anlamadım ha. Aa, yine çıktı. Bir tane çıktı. Arkadaşlar tekli mi çevirsem artık, ne yapsam? Siz de görüyorsunuz, tekli üst üste 2 tane çıkarttım. Aa, yine çıktı. 2 tane çıktı. <laughs> Arkadaşlar tekli daha iyiymiş ya. Ben niye 179 29 elmasa basıyorum ya? Hadi be.
Tekli de iyi dedik de. Hadi be. Ne oldu ya? Tekli de bir şey oldu. Garena tekli de bir şey yaptı bak. Aa, tekli de gitti. Şöyle bir <clears throat> onlu basalım arkadaşlar. Hadi be Garena. İnanıyorum sana Garena. Yapabilirsin. Kaç tane çıktı? 2. Hadi hadi hadi. Ekstradan ver. Arkadaşlar 14 tane oldu. Yani Garena benden 19 tane istiyor. Şu an 5 tane eksik. Bakalım bir 5 taneyi çıkartabilecek miyiz? Hadi be Garena. 5 tane ver şuradan be. Bak 200 kaç elmasım kalmış. 5 tane ver şuradan Garena. Gideyim yani. Hadi be Garena. Hiç mi çıkmadı mı? 5 tane mi çıktı acaba? Kaç tane oldu? 2, 3. <laughs> Arkadaşlar 17 oldu. 2 tane eksik. Evet 2 tane eksik. Bakalım 19 çevirmeyle çıkartabilecek miyiz? Hiç sanmıyorum ama Garena'nın işi belli olmaz. Hadi be Garena. Hadi be Garena. Evet çıktı lan, 5'li verdi, kurtulayım be. 18 oldu arkadaşlar. Bir tane eksik arkadaşlar. Gerçekten bu hani şu ana kadar şansımı deneyeceğim. Yani bir tane jeton kalmış. 38 elmasım var. Yaklaşık bir tane falan basabilirim zaten. Hadi. Çıkmadı. Bir tane daha basabiliyorum arkadaşlar. Son son son. Hadi Garena. Hadi Garena. Bir tane ver. Vermedi canlar, vermedi. Evet arkadaşlar bir tane jetonumuz kaldı. Tabii ki onu da çıkartacağız. 2 dakika elmas yükleyip geliyorum. Evet canlar, tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Hemen çevirelim bakalım çıkacak mı? 220 elmasımız var. Bunu değerlendirmek istiyorum. Şöyle bir ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir 179 basalım arkadaşlar. Çünkü %100 buradan çıkacaktır. Bastık mı? Ne oldu? İnternet mi zayıf ya? Ne oldu buna? Bir dakika bekleyelim arkadaşlar. Evet canlar, 21 tane topladık arkadaşlar. Az önce çevirdi de internet zayıf olduğu için göstermedi. Hemen arkadaşlar siyah kazamızı alalım. Evet canlar, hayırlı uğurlu olsun. Hemen kuşanalım canlar.
Şuradan iki tane kalmış. İki tane ne alacağız? Hiçbir şey alamayacağız canlar. Şöyle arkadaşlar kuşanalım. Şöyle tabii bunun pantolonu da var. Mükemmel pantolonlarım var. Böyle güzel bir pantolon ayarlayalım şunu arkadaşlar. Çok istediğim bir kazaktı gerçekten. En sonunda alabildik. Evet canlar, şöyle bir kombinimiz oldu. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın canlar. İleriki dönemlerde facecam videolarım gelecektir arkadaşlar. O tür videoların devamı için lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun canlar.